Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili akrepler. Ben bugün sizin için su falı bakmak istiyorum. Evet, su falı bekleyen abonelerim için bakacağım. Aynı zamanda beni ilk defa izliyor olabilirsiniz. Sizler de hoş geldiniz. Evet, kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bana ulaşmak istiyorsanız özel danışmanlık için WhatsApp mesaj numaram 535 293 83 14 0535 293 83 14 arkadaşlar. WhatsApp mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Evet. Şimdi Mayıs ve Haziran aylarına niyet aldım. Özellikle bu bakım için, akrepler için. Hazırsanız başlamak istiyorum. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim mi? Sevgili akrepler, şöyle başlayalım. Evet sevgili akrep burçları, şimdi sizin aklınızda, gönlünüzde birisi var mı? Yani hepiniz için demiyorum ama birisini düşünüyorsanız ve çok seviyorsanız, yani onu düşünüyorum, onu düşünmekten kendimi alamıyorum, sürekli aklımda diyorsunuz ama bu kişiye bir o kadar da kızıyorsunuz. Çünkü sürekli bir beklemede, sürekli bir kendini çekme halinde, sürekli bir düşünme halinde. Bu da sizi açıkçası çok kızdırıyor. Ama vaz da geçemiyorsunuz. Ama gönlünüz bir taraftan vazgeçmiyor, bir taraftan da aklınız diyor ki vazgeç. Yani olmuyor diyor. Kendinizi üzmek, üzdürmek de istemiyorsunuz. Sanki birileri şu yaşadığınız durumu biliyormuş gibi, anlıyormuş gibi hissediyorsunuz. Kendinizi kötü hissediyorsunuz bu yüzden. Ya sanki şöyle diyorsunuz arkadaşlar, yani şu halime acıyorlar belki de benim ya da şu halime gülüyorlar mı acaba benim? Ben bu kadar acı çekiyorum, çile çekiyorum. Birileri fark ediyor mu acaba filan diyorsunuz. Ya böyle düşünceler bile oluşmuş. Hatta sevdiklerinizi, belki çok yakın gördüğünüz insanları bile hayatınızdan çıkarmış olabilirsiniz. Yani böyle bir kişi için bütün hayatınızı değiştirmiş görünüyorsunuz sevgili akrepler. Bu kişiyle alakalı artık ondan bir şeyler gelmesini bekleyeceksiniz. Eğer ondan bir şeyler gelmezse sizin için de bir vazgeçiş süreci olmaya başlayacak. Ama şunu söyleyeyim, siz ondan vazgeçerseniz o size daha fazla yakın olmak isteyebilir. Ama siz vazgeçtikten sonra bir şeyin önemi yok. Bir şeylerin çok değişeceğini de görmüyorum açıkçası. Sizin için bittiği zaman bitiyor. Sabrınızın da sonundasınız. Yani bir sevgiyi kalbinizde, yüreğinizde ne kadar büyük olursa olsun bir sevgiyi neredeyse bitirmek üzeresiniz. Çünkü karşılığını alamadığınızı düşünüyorsunuz ve karşınızdaki insanın hiçbir şey yapmadığını düşünüyorsunuz. Haklı olarak artık vazgeçiş sürecine girme ihtimaliniz var. Tabii karşı taraf bir şeyleri değiştirirse her şey farklılaşabilir.
Bu arada sizin veya yakın çevrenizden birinin nişan, yüzük, söz durumu olabilir ya da önümüzdeki günler için böyle bir şey planlanabilir. Sizin de orada bulunmanız gerekebilir. Yani çok sevdiğiniz bir insanın nişanı, sözü veya nikahı olabilir. Ama siz orada olacaksınız. Hatta bütün imkanlarınızı zorluyorsunuz. Yapabilecek miyim diyorsunuz, olacak mı, olmayacak mı diyorsunuz ama bütün imkanlarınızı zorladıktan sonra gerçekleştiriyorsunuz bunu. Akrep burçları biraz huzur arıyorsunuz bu aralar. Çok fazla gerginlikler olmuş, stresler olmuş. İş alanınızda özellikle çok stresli bir ortamda çalışıyor olabilirsiniz. Bir de şey diyorsunuz, ne oluyor bu insanlara, niye bu kadar değişiyorlar, niye bu kadar stresleniyorlar? Bir tek ben mi sabırlıyım, bir tek ben mi her şeyi alttan alıyorum, herkeste bir sinir, bir öfke var diyorsunuz. Birilerinin değiştiğini düşünüyor olabilirsiniz. İş alanınızda stres seviyeniz artmış. Biraz sabırlı olmaya çalışın. Çok böyle iş değişikliği gibi görünmüyor ama işinizle ilgili bir şeylerin daha oturacağına işaret ediyor. Belki bir birim değişikliği olabilir. Bu da sizin isteğinizle olabilir. Yani olumsuz görmedim. İş konusunda biraz sabır diyor. Bir aya kadar filan birçok şey daha da toparlanmış, düzelmiş olacak sevgili akrep burçları. Evet, şimdi böyle yoğun bir dönem, yoğun bir gündem, yoğun koşuşturmalar önümüzdeki günlerde sizi bekliyor. Ama bir hedefiniz var, yapmak istediğiniz bir şey var. Ya bir kapının önünde duruyorsunuz. Aslında bu kapı hani şey, simgesel yani bir şey. Bir iş istiyor olabilirsiniz, başka bir şey istiyor olabilirsiniz ama çok çabalamanız gerekiyor. Ya da eğitim alanında bir başarı istiyor olabilirsiniz. Burada beklemekle kalmayacaksınız, çaba da göstereceksiniz sevgili akrepler. Ve çabalarınız boşa çıkmayacak. Sizin için iş alanı yorucu olabilir veya eğitim alanı biraz sizi yoruyor olabilir ama sonuç olarak mutlu olacaksınız. Hedeflerinizi gerçekleştireceksiniz. Adağı olan birisi var mı aileniz içerisinde? Böyle yaşça büyük bir kadının adağının olduğunu gösteriyor. Bir evle ilgili veya bir miras konusuyla ilgili. Böyle bir ev miras konusuyla alakalı göz aydınlığı olacak. G harfi isminde, soy isminde olan bir insanın bir desteği olabilir. Olumlu bir desteği olabilir. Yani güzel bir gelişme olacak arkadaşlar. Bu da sizi çok sevindirecek görünüyor. Evet. Anlaşmalar, yeni başlangıçlar, iş başlangıçları, işle ilgili adımlar veya ortaklık başlangıçları, iş girişimleri yine böyle önümüzdeki 1-2 ay içerisinde gündeminizde olabilir. Ve şu var, Sizin için güzel bir zaman, hani başlangıçlarla ilgili olumsuz bir zaman değil. Güzel bir zaman, gayet başarılı adımlar atacağınızı da işaret ediyor sevgili akrep burçları. Sizi çok özleyen kim? Birisi var, çok özlüyor sizi. Siz de onu özlüyorsunuz ama o daha fazla özlüyor, biliyor musunuz? Onun özlemini dile getirdiğini duyacaksınız. Hatta çok şaşırabilirsiniz. Bir araya gelmeyi düşünüp planlayabilirsiniz ama çok yakın bir zaman değil gibi bu. Uzun bir zaman da değil. Ama bir araya gelmeniz için belli bir vakit belirleyeceksiniz ve o vakitte bir araya geleceksiniz sevgili akrepler. Şimdi böyle arkadaşlıklarınız ve dostluklarınızla ilgili çok iyi bir arkadaşınız, çok iyi bir dostunuz bir sıkıntı yaşıyor mu? Ama çok yanında oluyorsunuz onun yaşadığı bu sıkıntıda. Onun sıkıntısı çözümlenecek. Bakın bu kişi size çok dualar ediyor çünkü kendinizden feragat etmişsiniz, bir şey yapmışsınız bu insan için. Ve dualar ediyor size, görüyorum. Gözleri ışıldıyor. O kadar size mutlulukla bakıyor ki teşekkür ve minnet duyan bakışlarla bakıyor size. Ve onun için çok iyi olan bir durumun olması, gerçekleşmesi için çok çaba harcıyorsunuz çünkü. Ve elinizden geleni yapıp karşılığında alıyorsunuz sevgili akrepler. Dostluklarınız, arkadaşlıklarınız daha da pekişiyor. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.